Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde ön beynin uç beyin kısmını bitirmiştik. Şimdi de ara beyin kısmının özelliklerini ve görevlerini söyleyeceğiz. Ön beyinde uç beynin dışındaki kısım ara beyin bölgesidir arkadaşlar. Ve ara beyinde talamus, hipotalamus ve epitalamus olmak üzere 3 tane kısım bulunuyor. Şimdi şekil üzerinde tekrar bunu bir hatırlayalım mı? Bakın, ön beyin dediğimiz kısım şu büyükçe bir alanı kapsıyordu. Ve bu ön beynin şurada renkli olarak gördüğünüz kısmı uç beyin dedik ve geçen dersimizde görevlerini, özelliklerini öğrendik. İşte şurada kalan kısım arkadaşlar ara beyin dediğimiz bölge. Ve ara beyin dediğimiz bölgede neler var? Talamus, hemen onun altındaki kısım hipotalamus ve hemen şurada da epitalamus dediğimiz bölge var. Bunların ayrı ayrı görevlerinden bahsedeceğiz. Epitalamusun olduğu bölgede epifiz bezi dediğimiz bez var. Salgıladığı hormonla ilgili bilgiler vereceğim size. Hipotalamusun hemen şöyle bir uzantısı var bakın. Burada da hipofiz bezi dediğimiz bez var. Fakat hipofiz bezi endokrin sistem konumuzun konusu. O yüzden şimdi çok fazla girmeyeceğim. Şimdi ne yapacağız? Talamus, hipotalamus ve epitalamus bölgelerini inceleyeceğiz. Şekil üzerinde diğer bölümleri de bir hatırlayalım. Orta beyin dediğimiz kısım bakın şurasıydı. Biraz sonra yine görevlerini söyleyeceğim size. Arka beyin dediğimiz kısım da arkadaşlar pons, omurilik soğanı ve beyinciği içine alan şu kısımdı. Şurası bakın pons, hemen altında omurilik soğanı ve arka tarafa doğru da beyincik dediğimiz kısım var. Tıpkı beyin yarım küreleri gibi beyincik de iki yarım küreden oluşuyor. Görev ve özelliklerini yine biraz sonra anlatacağım. Beyin yarım kürelerini üstten nasırlı cisim dediğimiz bir yapı birleştiriyor demiştim. Diğer adı neydi? Corpus callosum. Onu da burada görebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Talamusla başlayalım. Talamus arkadaşlar çok iyi bir sekreter gibi çalışıyor bizim için. Koku duyusu hariç diğer duyu organlarından gelen duyu nöronların taşıdığı impulsların geçtiği ve burada sınıflandırıldıktan sonra uç beyne iletildiği yer. Bu sınıflandırma görevi çok çok önemli çünkü iyi bir sekreter gibi gerekli olan bilgileri gönderdikten sonra eğer sürekli gerekli değilse o bilgi, onu artık göndermemeye başlayabiliyor. Nasıl? Şöyle ki mesela şu anda beni dinlemek zorundasınız ve benim dersime konsantre olmak zorundasınız. Dışarıdan sürekli inşaat sesi geldiğinde sizin dikkatiniz sürekli oraya kayarsa benim anlattıklarımı öğrenmekte zorlanırsınız. İşte talamus ilk başta bu bilgiyi, bu sesi sizin beyninize, uç beyninize gönderiyor. Sonrasında önemli olmadığı kararını duyduktan sonra diyor ki artık ben bunu çok fazla iletmeyeyim. Ya da başka bir örnek, işte sabah kıyafetlerinizi giyiyorsunuz, kazağınız kolunuza dokunuyor.
Akşama kadar kolunuzda bir dokunma hissi hissetmiyorsunuz. Çünkü en başta talamus bununla ilgili bilgiyi uç beyne gönderiyor. Artık gün içinde bu önemli bir bilgi olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla artık iyi bir sekreter gibi onu göndermeyi azaltıyor. Başka bir örnek yine bir anne çocuğunun gece herhangi bir kıpırtısına hemen uyanıyor. Fakat dışarıda işte çöp arabası sesi, yoldan geçenlerin sesi, bunları duymayabiliyor. Çocuk yatakta çok ufak bir kıpırdasa onun sesine o kadar konsantre ki, o kadar önemli ki onun için hemen kalkabiliyor. İşte bu önemli ya da önemsiz bilgi anlamında sınıflandırma işini kim yapıyor? Talamus yapıyor. Yine bir başka örnek. Sabah çorabınızı giydiniz. Çorabın lastik kısmı biraz sıkıyor. Gün içinde sürekli bunun uyarısı uç beyne iletilirse dikkatiniz dağılır ve konsantre olmanız zorlaşır. Dolayısıyla bununla ilgili bilgiyi akşama kadar göndermeyebiliyor. Akşam çorabınızı çıkardığınızda böyle halka şeklinde bir iz, bir kızartı görebiliyorsunuz orada. Fakat gün içinde başka önemli olaylara konsantre olabiliyorsunuz. Talamusun yaptığı bu sınıflandırma sayesinde. Talamus ayrıca arkadaşlar uyku ve uyanıklık durumunu hipotalamus ve beyin sapı ile birlikte kontrol ediyor. Uyku durumu birçok beyin bölgesiyle kontrol edilen bir durum. İşte talamus, hipotalamus, beyin sapı, bunların hepsi bunda etkili. Talamus ve uç beyin kısmı uykuda çalışmaz gibi eski bir bilgi var arkadaşlar. Çalışmasını azalttığı doğru fakat çalışmaz demek yanlış olur. Şimdi gelelim hipotalamus kısmına. Hipotalamus vücudun hemostasisini koruyor. Yani iç dengesini koruyor. Biliyorsunuz kanımızda belli bir miktarda glikoz var, iyonlar var, kanımızın belli bir pH'i var. Vücut sıcaklığımızı sabit tutabiliyoruz. Bütün bunlar bizim iç dengemizi sağlıyor. İşte o iç dengenin korunmasını sağlayan beyin bölgemiz hipotalamus. Hormonal kontrolü sağlıyor. Hipotalamus releasing faktör dediğimiz hormonlarıyla hipofiz bezi üzerinde denetleme yapıyor. Ne kadar kana hormon vermesi gerektiğiyle ilgili onu kontrol ediyor. Duyusal davranışların kontrol edildiği bölge yine burası. Tek tek şimdi başlıca görevlerinden bir bahsedelim. Hipotalamus hem hormon salınmasını kontrol ediyor, releasing faktörleriyle hormon da salgılayabiliyor. ADH ve oksitosin dediğimiz iki tane hormon var hipotalamusun salgıladığı. Hipofizin arka lobuna gönderip orada depo ettiriyor ve gerektiğinde hipofiz kana veriyor. Ama üreten kim? Hipotalamus. ADH diğer adıyla vazopressin hormonu böbreklerden suyun geri emilimini sağlıyor. Hipotalamusta ozmoreseptör dediğimiz reseptörler var. Vücut susuz kaldığında bunu hissediyor ve ADH miktarını artırıyor.
Bununla ilgili ayrıntılara endokrin sistemde gireceğim için şimdilik bu kadar bilgi verdim ve burada bırakıyorum. Oksitosin dediğimiz hormon yine hipotalamus tarafından üretilip hipofizin arka lobunda depo ediliyor ve gerektiğinde kana veriliyor. Oksitosin de doğum sancısını başlatan hormon, bebeğin gelişimi tamamlandıktan sonra uterus kaslarının kuvvetli biçimde kasılmasını sağlayarak doğumun gerçekleşmesinde etkili ve doğumdan sonra bu bebeğe süt gerektiği için süt bezlerinden süt salgılanmasında da etkili. Dediğim gibi bu hormonlarla ilgili bilgileri hipofiz bezini anlatırken, endokrin sistemi anlatırken biraz daha ayrıntısına gireceğim. Hipofiz bezinin düzenli çalışmasının sağlanması ve hormon salgılanmasının kontrolü dediğim gibi releasing faktör dediğimiz hormonlarla onu kontrol ediyor. Vücut ısısının sabit tutulması yine çok önemli bir görev. Soğuk havalarda arkadaşlar ellerimiz, yüzümüz, burnumuz, kulağımız bu bölgelerdeki kılcal damarlar büzülüyor ki terleme olmasın, sıcaklığı vücudumuzda tutabilelim. 36,5-37 derecelik vücut sıcaklığımız sabit tutulabilsin. Tam tersine sıcak havalarda kılcal damarlar genişliyor. Böylece terlememiz sağlanmış oluyor ve vücut sıcaklığımız yine sabit tutulmuş oluyor. Dışarının sıcaklığı 45 derecede olsa, eksi 1, 2, 3 derecelerde de olsa bizim vücut sıcaklığımız böylece sabit tutulmuş oluyor. Kan basıncı ve kalp atış hızının ayarlanması yine hipotalamusun kontrolünde. Susama, idrar oluşumu, elektrolit dengesinin düzenlenmesi yine onun kontrolünde. Bakın karbonhidrat, yağ metabolizmasının ayarlanması onun kontrolünde. Yeme içme, iştah durumlarının ayarlanması hipotalamus kontrolünde. Günlük ritmin ayarlanması, duyu ve davranışların ayarlanması yine onun kontrolünde. Hayvanlarda kur davranışları mesela, işte eş seçimi gibi çeşitli davranışlar, savaş ya da kaç tepkisi hipotalamusun kontrolünde. Gelelim epitalamus kısmına, ara beynin üçüncü kısmı. Burada arkadaşlar epifiz bezi dediğimiz bir bez var ve bunun salgıladığı hormonun adı melatonin hormonu. Melatonin karanlıkta salgılanmasını artıran bir hormon ve vücudun nesini ayarlıyor arkadaşlar? Uyku düzenini ayarlıyor ve özellikle karanlıkta salgılandığını unutmayın. Gece 11 ile sabah 6 saatleri arasında melatonin hormon salgısı artıyor. Melatonin hormonunun düzenli salgılanabilmesi için uyuduğunuz ortamın karanlık olması oldukça önemli. Bu yüzden ışık açık olarak uyumanızı tavsiye etmiyorum. Yine böyle gün içinde işte hava puslu, işte güneşlikler kapalı falan olduğunda biraz kendinizi depresif, biraz uykulu hissedersiniz. Onun sebebi de yine melatonin hormonu. Çünkü hafif böyle loş, karanlık bir ortamda melatonin salgılanmaya başlıyor.
Gece 9-10 sıralarında vücudunuzda adrenalin, kortizol gibi hormonların seviyeleri azalır. Gece 11'e doğru da melatonin artmaya başlar. İşte sizin uykunuzu getiren, esnemenizi sağlayan hormonlardan bir tanesi bu. Ve neyi sağlıyor arkadaşlar? Biyolojik saati düzenliyor. Bizim vücudumuzda çeşitli saatler var tabiri caizse. İşte o biyolojik saatin ayarlanması oldukça önemli. Her gün düzenli olarak gece 11'de yatıp sabah 6'da kalkmak sizin öğrenme kapasitenizi, vücut sağlığınızı, beyin sağlığınızı oldukça etkileyecektir. Düzensiz uyku hayatı ve beyni verimsizleştirir. Beyin omurilik sıvısını oluşturan bazı kılcal damar toplulukları da yine bu epitalamus dediğimiz bölgede bulunuyor. Şimdi gelelim orta beyin kısmına. Biraz önce şekil üzerinde görmüştük. Ara beynin altında pons dediğimiz yapının da hemen üstünde yer alan kısma ne diyoruz? Orta beyin diyoruz. Orta beyin arkadaşlar görme ve işitme reflekslerinin kontrol merkezi. Aman buraya dikkat. Görme ve işitmenin değil, reflekslerinin kontrol merkezi. Şu anda benim sesimi duymanız uç beyin sayesinde. Sesle ilgili duyu organlarından gelen bilgileri değerlendiren bölge neresiydi? Uç beyin. Görme, duyma, işitme, koklama, tat alma bunlar uç beyinle mümkün. Fakat burada bahsettiğim şey refleksler. Görme refleksi nedir? Göz bebeğinin parlak ve loş ışıkta büyüyüp küçülmesi. Loş ışıkta göz bebeği büyür, parlak ışıkta küçülür ki göze giren ışık miktarı ayarlanabilsin. Bu bir görme refleksidir ve kontrol merkezi orta beyindir bakın. İşitme refleksi nedir? Şu anda benim dersimi dinlerken aniden kapı açılsa o sese karşı ister istemez bir dönersiniz, bir refleks hareketi yaparsınız. O da işte işitme refleksidir. Bunun da kontrol merkezi yine orta beyin. Yine ani bir ses duyan köpek mesela kulaklarını dikleştirir. Fazla ışıkta göz bebekleri küçülür. Bunlar işte görme ve işitme reflekslerine örnek. Orta beyinde neler kontrol ediliyor bir de bakın. Kas tonusu ve vücut duruşu kontrol ediliyor. Ne demek kas tonusu? Dinlenme durumunda bile kasların bir miktar kasılı durması. Şu anda benim dersimi dinlerken oturuyorsunuz. Oturabilmeniz için, vücudunuzun oturur vaziyette dik durabilmesi için kaslarınızın bir miktar kasılı olması gerekiyor. Ya da benim kalemi elimde tutabilmem için yine kaslarımın bir miktar kasılı durması gerekiyor. Ayakta durabilmek için yine aynı şekilde. İşte buna ne diyormuşuz? Kas tonusu. İşte bu kas tonusunun kontrol merkezi orta beyin, beyincik de yine kas tonusunda etkili. Vücut duruşu yine orta beyin tarafından kontrol ediliyor.
Arka beyne gelince pons, omurilik soğanı ve beyincik bölümlerinden oluştuğunu görüyoruz. Hemen şekil üzerinde de görelim. Bakın burada pons, omurilik soğanı ve beyincik. İşte bu kısım arka beyin dediğimiz bölge arkadaşlar. Beyincik kısmıyla başlayalım görev ve özelliklerine. Buraya arkadaşlar hayat ağacı da deniyor. Neden? Çünkü içte bakın ak, dışta boz madde var beyin bölümleri gibi. Bu ak madde öyle bir dallanmış ki sanki bir ağacı andırıyor. Bu yüzden buraya hayat ağacı da deniyor. Görevi nedir? En önemli ve karşınıza sorularda en çok çıkacak görevi denge ile ilgili arkadaşlar. Bir de istemli kasların çalışmalarının birbiriyle uyumlu olmasını sağlıyor. Yine orta beyinle birlikte kas tonusunun oluşmasında da etkili. Bu dengeyi kurmamızda etkili. Beyinciği hasar gören bir canlı dengesini kaybeder ve düzgün yürüyemez. Mesela bir insanın beyinciği hasar görmüş diyelim ki dengeli hareketler yapamaz. Hatta ve hatta alkol alan bir insanın dengeli yürüyemediğini görmüşsünüzdür mutlaka. Çünkü beyincik dediğimiz bölgenin çalışmasını azaltıyor. Dolayısıyla dengeli bir şekilde yürüyemiyor bu insanlar. Beyincik vücudun dengesini sağlarken tek başına hareket etmiyor tabii ki. Nereden bilgi alıyor? Gözden ve kulaktan gelen uyarıları da değerlendiriyor. Kulağımızın içinde arkadaşlar iç kulak dediğimiz bölgede yarım daire kanalları dediğimiz dengeyle ilgili bölge var. Burada bir sıvı var. İçindeki otolit taşları bizim vücut hareketlerimizle birlikte hareket ederek oluşturduğu impulsları beyinciğe gönderiyor. Beyincik de buna göre dengeyi sağlayabiliyor. Yine gözümüzden beyinciğe impulslar gidiyor. Dengemizi bu şekilde sağlayabiliyoruz. Mesela tek ayak üzerinde kollarınız yana açık vaziyette, gözünüz açık olarak belki uzun süre ayakta durabilirsiniz. Fakat deneyin şimdi, gözünüzü kapattığınız anda bir dakikadan 2 dakikadan fazla asla dengeli olarak duramadığınızı fark edeceksiniz. Çünkü gözden gelen bilgilere ihtiyaç var. Beyinciğin dış kısmında arkadaşlar biraz önce bahsettiğim gibi dışta boz, içte ak madde var. Tıpkı beyin yarım kürelerinde de size bahsettiğim gibi. Hatırlayın, omurilik ve omurilik soğanında bunun tam tersi bir durum vardı. Balık ve kuşların beyinciği memelilere göre arkadaşlar daha gelişmiştir. Çünkü onların denge ile ilgili yapmaları gereken hareketler daha fazla. Kuşun havada dengeli olarak uçabilmesi, balığın suyun içinde dengeli hareketler yapabilmesi böylece mümkün. Memeliler birçok sistemde daha gelişmiştir. Fakat beyincik konusunda balık ve kuşlar bir tık üstün.
Beyinciği hasar görmüş insanlarda yürümede bozukluk, denge kaybı görülüyor. Nesnenin hareketini izleyebiliyor. Fakat nesne dursa bile nesneyi hareketliymiş gibi izlemeye devam ediyor. Bu tür belirtiler görüldüğünde de doktorlar beyincikle ilgili bir hasar olabileceğini düşünüp çeşitli tetkiklerle bunu tespit etmeye çalışıyorlar. Beyincik tıpkı beyin gibi arkadaşlar iki yarım küreden oluşuyor. Uç beyni anlatırken size sağ ve sol yarım küreden bahsetmiştim. Beyincik de yine iki yarım küreden oluşuyor. Bir kuşun beyinciği çıkarılmış olsa neleri yapamaz? Uçamaz dengeli bir şekilde. Köpek dengeli bir şekilde yürüyemez. Yine bebekler beyincik gelişimi tamamlanmadan oturamaz. Bir bebek dünyaya geldiğinde ilk bir aylık dönemde kafasını bile dik tutamaz dikkat ederseniz. İlk 3-4-5 aylık dönemde oturttuğunuzda yıkılır, dengesini sağlayamaz. Bunun sebebi beyincik gelişiminin henüz tamamlanmamış olması. 6. ayda beyincik gelişimi birazcık daha olmuştur ve oturmaya başlar. Sonrasında ne olur? 6 aylıkken işte ya da 3 aylıkken ayakta duramadığını görüyoruz. Sonrasında işte 10 aylık 12 aylık olmaya başladığında beyincik gelişimi tamamlandığı zaman o zaman adım atmaya, yürümeye başlıyorlar. Fakat beyincik gelişimi tamamlanmadan yürüyemediklerini, dengelerini sağlayamadıklarını ve düştüklerini görüyoruz. Demek ki beyincik denge ile ilgili çok önemli bir beyin bölgemiz. Gelelim omurilik soğanına. Omurilik soğanına arkadaşlar bakın şu bölge hayat düğümü de denir. Neden? Çünkü hayati olaylarımızla ilgili. Nerede bulunuyor bakın? Ponsla omuriliğin arasında bulunuyor. Şimdi neler özellikleri bunlara bakalım. Omurilikte olduğu gibi dış kısmı ak, iç kısmı boz maddeden oluşur. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Omurilik ve omurilik soğanında dışta ak, içte boz madde bulunuyor. Beyin ve beyincikte nasıldı? Dışta boz, içte ak madde bulunuyor. Yine sorularda karşınıza çıkacak bir bilgi. Beyinden çıkan motor sinirleri omurilik soğanında çapraz yaparak vücuda dağılıyor. Bu da çok önemli. Beyin yarım kürelerini şu şekilde basitçe çizelim. Bu yarım kürelerden arkadaşlar sağ yarım küreden gelen emirler vücudun sol tarafına, sol yarım küredekiler de vücudun sağ tarafına iletiliyor. İşte bu çapraz yaptığı bölge neresiymiş? Omurilik soğanı. Omurilik soğanında çapraz yaptığı için beynin sağ tarafında bir hasar meydana gelen kişi vücudunun sol tarafını kullanamaz olabiliyor. Yani felç durumu. Beyninin sol tarafında hasar meydana gelen bir kişi de vücudunun sağ tarafını kullanamıyor. Sağ kolu, sağ bacağı hareket edemiyor. İşte bu felç durumunda farklı beyin bölümünün hasar gördüğü halde vücudun zıt tarafının çalışmaması omurilik soğanında çapraz yaptığından dolayı arkadaşlar.
Bu da önemli bir bilgi. Yine şöyle altını çizelim. Omurilik soğanı sindirim, solunum, dolaşım, boşaltım gibi nelerin çalışmasını, sistemlerin çalışmasını kontrol ediyor. Karaciğerin arkadaşlar kan şekerini ayarlamasını denetliyor ve hayati refleksleri kontrol ediyor. Ne onlar? Yutkunma, hapşurma, öksürme, kusma gibi hayati refleksler. Hocam öksürmenin nesi hayati diyebilirsiniz. Diyelim ki bir şey yerken yemek borunuza gitmesi gereken bir parça soluk borunuza kaçtı. Eğer onu öksürerek çıkaramazsanız arkadaşlar ölümle bile sonuçlanabilir. Bununla ilgili çeşitli örnekler var. Dolayısıyla öksürme, hapşurma, kusma, yutkunma olayları evet hayati reflekslerdir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Reflekslerin hepsi omurilik tarafından kontrol edilmiyor. Bakın bu dersimizde orta beynin görme ve işitme reflekslerini kontrol ettiğini öğrendik. Omurilik soğanında da hayati reflekslerin kontrol edildiğini öğrendik. Omurilik ve omurilik soğanında dışta ak, içte boz madde olduğunu, beynin diğer bölümlerinde bunun tam tersi durum olduğunu da lütfen unutmayın. Beyin sapı denen kısım neresi? Şimdi şekil üzerinde bunu görmeye çalışalım. Şurada arkadaşlar orta beyin, pons ve omurilik soğanı. Sanki böyle beynin bir sapı varmış gibi duruyor. İşte bu bölgeye beyin sapı diyoruz. Beyin sapı talamus hipotalamusla birlikte bizim uyku düzenimizi de ayarlamış oluyor. Yine epifiz bezinin salgıladığı melatonin hormonuyla birlikte. Geldik arka beynin bir diğer kısmına, yani pons dediğimiz bölümüne. Hemen şekilde bakalım. Orta beynin altında bakın şurası pons, omurilik soğanının da üstünde bulunan bir kısım burası. Bu ponsla ilgili arkadaşlar bir bilgi güncellemesi paylaşayım sizinle. Eski kaynaklarda eskiden sadece memelilerde bulunur diye anlatıyorduk biz bunu. Ama şimdi bu bilgi güncellendi. Diğer omurgalılarda da bulunuyor. Sadece memelilerde değil, memelilerde daha gelişmiş olduğunu söyleyebilirim ama. Şimdi özellikleri nelermiş bir bakalım. Ön beyin, beyincik ve omurilik soğanını birbirine bağlıyor arkadaşlar. Bağlantı noktası. Beyincik yarım kürelerini yine birbirine bağlıyor. Aralarındaki impuls iletimini sağlıyor. Bakın şu görevi çok önemli. Solunum hızının ayarlanmasında omurilik soğanı ve pons birlikte çalışıyor. Demek ki omurilik soğanı ile birlikte solunum hızının ayarlanmasında etkili. Tüm vücudun kullanıldığı hareketlerin gerçekleştirilmesinde yine omurilik soğanı ile birlikte eşgüdümlü olarak çalışıyor. Pons'un diğer adı da Varol Köprüsü. Bu bilgileri lütfen unutmayın. Evet, bu konumuzu da bitirdik. Şimdi bir sonraki sayfadaki soruları siz çözün. Anlamadıklarınızı videonun altındaki eklediğim linkten çözüm videosunu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.